Hmm.
Günaydın.
Günaydın. Ha. Hmm. Acaba müzik mi olsa? Ha? <laughs> Şeyma, dün gece seni üzdüm mü?
Hmm. Yani ben bir erkek için evlilik kararı almanın zor olduğunu biliyorum. Siz erkekler nedense çok korkuyorsunuz evlilikten. Kafam biraz karışık, onu da biliyorum. Hatta sanırım pek emin değilsin. Ama bunu da anlayabilirim. Bak Mete, ben ne olursa olsun her zaman, ben hep senin yanındayım, tamam mı? Bunu söylemek için bir nikah memuruna ihtiyaç yok. Ben iyi günde de kötü günde de her zaman senin yanındayım.
Şeyma, bunları senden duymak beni çok rahatlattı. Sağ ol.
Sahile gidelim mi?
Hadi.
Heh.
Eline sağlık ya.
Ha, afiyet olsun. <laughs> Ay öf Mete, ben çok bunaldım ya. Bir denize mi girsek?
Sen gir canım, ben böyle iyiyim.
İyi tamam. Ben bir ıslanıp geliyorum o zaman.
Tamam.
Çok soğuk.
Ay bu ne ısrar ya? Alo.
Neredesin sen?
Pardon, kimi aradınız?
Sen kimsin lan?
Asıl sen kimsin ya?
Şeyma'yı ver bana.
Şşş, ne biçim konuşuyorsun sen birader?
Ne? Asıl sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Bana bak, beni bir daha arama dedim, tamam mı? Hayret bir şey ya.
Şeyma? Kimdi o?
Yok aşkım, bu beni e, eski iş yerimden, bu beni kovan şerefsiz işte ya. Asılıyordu da bana.
Asılıyor muydu? Neden bundan benim haberim yok?
Ya yok bir şey canım, öyle şey, e, ya önemli bir şey değil, benim kontrolüm altında, öyle ara sıra arıyor işte. Ama önemli bir şey olsa sana zaten söylerdim. Sen rahatına bak gerçekten.
Bu senin kovulduğun iş yeri mi?
Ha? Ya şey, adamı rezil ettim ya, kovdu beni işte.
Bu yüzden mi kovuldun sen?
Evet.
İsmi ne onun? Sesi hiç yabancı gelmedi.
Yok canım, nereden tanıyacaksın? Adamın teki işte.
Bak Şeyma'cığım, ne olursa olsun benden bir şey saklama, tamam mı? Her şeyi benimle paylaş. Sonra ben böyle acayip bir şekilde öğrenip şok olmayayım. Anlaştık?
Anlaştık, söz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.